Gözün aydın. Didem'den şikayet ediyordun. Al sana Didem'e büyük bir darbe.
Onunla mutlu olmayı falan düşünüyorsan ben buna engel olmak için elimden gelenin fazlasını yapacağım.
Merhaba.
Buyurun buyurun, biz de nikah için sizi bekliyorduk. Madem aynı çatı altında yaşayacağız, Sevca'yla da konuştum, uygun olan bu.
Esma'nın nikah şahidi olmak zorunda kaldım ben Nedime anne.
Ne nikahı Ayşe?
Halil İbrahim'le Esma.
Gerçek mi yani?
Hudutsuz Sevda'da büyük gelişme. Cengiz, Gürcü Kemal'i kendi safına çekmek için onunla dünür olmayı planlarken, Halil İbrahim engeliyle karşılaşmıştı. Bu yüzden, Gürcü ile hesaplaşacağız, demişti. Çok geçmeden bu hesaplaşma gerçekleşecek. Yeni bölümde Cengiz, Gürcü Kemal'e bir suikast düzenlemeye çalışacak. Amacı, onu ağır yaralayarak korkutmak. Ancak Cengiz'in planları yine başarısız olacak. Çünkü Halil İbrahim, son anda yetişerek Gürcü'yü Cengiz'in adamlarının elinden kurtaracak. Eğer bu senaryo gerçekleşirse, Gürcü Kemal'in Halil İbrahim'e bir can borcu olacak. Tam da bu yüzden, ilerleyen bölümlerde Gürcü Kemal, Halil İbrahim ile Esma'nın evliliğinin sahte olduğunu öğrense bile, ona olan can borcundan dolayı düşmanlık etmeyebilir. Öte yandan, Gürcü Kemal'in kardeşi ve yeğenleri de diziye dahil olacak. Ancak bu karakterleri kimin canlandıracağı henüz belli değil. Ortaya atılan iddialar netleşmediği için şu an isimleri paylaşmak istemiyorum. Fakat oyuncular kesinleştiğinde, bilgileri bu kanalda paylaşacağım. Megafon bu gelişmeler hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca en güncel haberlerden haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çan Kıvıl.